Baba o değil. Başka baba. Baba o değil. Baba o değil. Baba ama baba.
Kimse gözükmüyor ama dikkat edin gene de.
Aynen.
Geliyor herhalde. 2-3 kişi var herhalde ya.
Biz bize şu an donuyor. Of nasıl basıyor?
Aynen. Ha, sıkıyorlar sağda.
Çıksınlar. Donuyor lan.
Enemies ahead!
Şu an adam varmış.
Tamam. Tamam.
Beyler adam var mı içeride?
Enemies ahead!
Öldüm lan.
Oo, binada atıyor yan bina.
Saat 11'de gelecek dedi Dursun abi.
Arda yemek yiyecekmiş.
Ama da diğer binaya pusmuş.
Dursun abi de yarın 11'de gelecekmiş.
Bizim adamı kaldırıyor.
<laughs> Ne lan? Yarın gelmeyecek miymiş lan? Doğru değil mi?
Dikkat etmeyin ha.
Gece 11'de.
Can bas. Baygın. Arkanda
Basayım mı?
Evreni verin.
arkanda arkanda. Bitti. Ya bana.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Hı.
Yapamayız.
Basıyor.
Mini attım.
Tamam. Ha, buranın arkası.
Arkadan sık, arkadan arkadan arkadan. Bitti. Bu aşağıdaki öldü mü?
Hangisi?
O bayıldı.
Bu aşağıda.
Alttaki mi?
Bayıldı.
Adam orada.
O baygın en son. Beni de alalım.
Orada.
Düşman görüldü.
Basıyorum. Bitti herhalde.
Hadi be, o kadar sıktım vurmadı mı? Bitti mi onlar?
Bitti bitti.
Evet.
Solda.
İhtiyacı olan alsın, benim eksiğim yok.
Oh var.
Yok lazım yok.
3 numara biraz seri ol kardeşim. Yaktığımız bitti. Hayırlı olsun. Şu öndeki evlere geçelim. Duralım tepe şeyler. Kimse yoksa tabii evde.
Aynen.
Dikkat, dikkat edin. Önümüzdeki ev var ya bakın. Bak şu eve geçelim. Kimse yoksa.
Düşman görüldü. Görüldü.
Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var. Adam var.
Düşman görüldü.
Göstermeyin. Bir baygın. Siz sıkmayın. Ben de susturucu göremiyorlar nerede sıktığımı.
Aynen.
Nereye gitti? Bir kişi daha vardı ya. Evin içinde herhalde. Tam göremiyorum ama.
Olabilir. Sen gözükmüyor ki bir şey.
O da onun yanında bir yerdeydi ama sola geçti. Ah, o bize gelecek alan dışı. Göstermeyin.
Alanı vermedi. Aynen.
Alan bizde, o gelecek. Mecbur gelecek.
Marked a location.
Şuradan bize gidelim.
Adam oradaydı ya. Şu topun oradaydı. Adam şuradaydı en son.
Düşman görüldü.
O vurdum adamın oradaydı en son. Sola doğru geçti. Evlerin oraya. Bak kaçıyor. Değmedi.
Nerede nerede? Nerede?
Yedi. Havada aldım onu.
Düşman görüldü.
Yedi. Bas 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 bas.
Tamam.
Kaldırak ya.
Bas bas bas. Havada aldım kellesini. Tek olmayabilir ha. Adamı sıkıyor. Adamı sıkıyor. Can gösterme. Sisin varsa at.
Var.
Gösterme Can.
Yanında arkadaşı var.
Gösterme.
Abi.
Üst katta. Gösterme.
Tamam.
Gösterme Can. Şu şeye atladı şurada.
Düşman görüldü.
Murat adamlar seni süründürdü lan.
Hiç sorma Aytekin ya.
Bomba attı.
Yapalım şerefsiz.
Atladı arkadan sanki.
Üste çıktı. Can enerjini fulle sen. Ne olur ne olmaz.
Tamam.
O evde yatıyor. O evde yatıyor.
Hadi be.
Arka camdan atladı gibi sanki. Bana öyle geldi. Alan gelecek Ramazan.
Tamam sis attın Can.
O alana gitti alana.
Aynı o gitti gitti atladı Ramazan.
Sen mi attın Can?
Evet.
Şimdi siz o adama doğru gideceksiniz ya. O yüzden o erkenden atladı.
Evin içine girdi gördüm ama.
Yo gitti atladı arkadan.
Ben de gördüm ama arka şeyden camdan atladı.
Oo, Can alan çok pis vuracak ha.
Aynı ben de. Aynen.
Can gir alana gir Can. O düştü sanki baksana.
Ben bakayım.
Bir kişi kaldı.
Aynen.
İki kişi, iki ikiz. Düştü bir tanesi, o mu düştü bilmiyorum. Bence o düştü o salak.
Olabilir.
Can petrolü değil mi? Petrol alanın içinde adam olabilir ama. Adam var Can petrolde.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Bot ya.
Değil mi?
Can o da orada, o da orada. Şurada Can.
Düşman görüldü.
Gördüm. Duvardan oyunun bağından gösteriyor. Gir içeriye.
Arka tarafta mı? Nereden?
İçeride evin içinde ya.
Geliyorum bekle. Alayım mı?
Orada pusuyor, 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 gördün mü?
Atma. Çıkmış.
Bak, ha o yok çıkmamış, içeride pusuyor.
İçeride adam, içeride içeride.
İçeride içeride.
Odada.
Karşı odada. Pusuyor.
Orada içeride adam.
Bu kadar.
Körler ha.